Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle yarın biliyorsunuz on Kasım, yarın fırsatımız olmaz. Ee, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve rahmetle yad ederek başlamak istiyorum. Maça geldiğimiz zaman evet, aslında iki takım da pozitif periyotlardan çıkarak bu maça gelmedi. Hem Trabzonspor hem biz aslında çok da istediğimiz sonuçları alamadığımız periyotlar yaşıyoruz. Ve bugünkü maçı iki takım da buradan bir silkelenme olarak görüyordu. Benim oyuncularım, oyuncularımdan temel beklentim bugün taktik, diziliş, formasyon, bu gibi saha içi parametrelerden çok onlardan bir süredir göremediğim arzu, istek ve tabiri caizse maç kazanmak için savaşma gibi özellikleri görmek istiyordum. Onu tekrar yakalamak istiyordum. Çünkü geçen seneden bugüne negatif farkı oluşturan bizce en önemli neden bu idi. E, maça baktığımız zaman evet, Trabzonspor'da iyi periyot aşamasında çok iyi oyuncular var. Oyunu dönem dönem domine ettiler. Bir gol buldular. Aslında böyle bir gol yemememiz lazım. Ama buna rağmen takımım oyunu disiplinle oynamaya devam etti. Konsantrasyonla oynamaya devam etti. İlk yarı biterken işte var. Ondan sonra skor ikinci yarı başında tekrar yüksek tempoyla başlayan bir Rizespor takımı. Yani maça baktığınız zaman daha çok pozisyon bulan, e, mücadele gücünü diğer maçlara nazaran arttıran, bugünkü maçı isteyen ve bence de hak eden bir Çaykur Rizespor takımı vardı. E, oyuncularımı kutluyorum. Trabzonspor'a da başarılar diliyorum. Öyle negatif periyotla lige başladık ki. Bugün son dört haftada aldığımız üç galibiyet fena bir tablo gibi görünmese dört maç için hiçbir maçı kaybetmek istemiyoruz ama dediğim gibi o kadar kötü bir periyotla lige girdik ki hala düzlüğe çıkabilmiş değiliz. Son derece dengeli bir şekilde bu maçı karşılamamız gerekiyor. Camia, başta ben ve takım hala istediğimiz yerin çok uzaklarında olduğunu, olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Ve skorları bilemem. En azından bu istek ve arzuyu diğer maçlara da yansıtmamız gerekiyor. İlk önce evet doğum günüm için e, teşekkür ediyorum. Evet, dokuz Kasım doğum günüm. Ama yani öyle bir iş yapıyoruz ki İnanın üç gün öncesinden sorsanız dokuz Kasım'da ne var deseniz Trabzonspor maçımız var diyeceğim yani. Biz sadece ben değil, bütün antrenörler, futbolun içerisindeki teknik direktörler, yani artık biz bu işe o kadar kanalize olmuşuz ki e, bazen kendimiz kendi doğum günümüzü bile kaçırabiliyoruz. Bugün de tam da o öyle bir güne denk geldi ama oyuncularıma teşekkür ediyorum gerçekten. Tabii yaşımız kaç olursa olsun insan doğum gününde hatırlanmak, sevinmek istiyor. Evet, güzel bir galibiyet oldu. Onun dışında ilk önce e, Akintola'nın penaltı pozisyonunun üzerinde evet çok durmak istemiyorum. Çünkü emin de değilim. Çok da kenardan baktığım zaman da o hissiyat oluşmadı bende. Çok kesinlikle penaltı hissiyatı bilmiyorum. Bir daha seyretmem lazım. Ama e, offside ile alakalı kesinlikle tatmin değilim yani offside ile alakalı. Hiç offside anlamadım. Yani artık o bence teknolojik saptamalara değil de artık kime denk gelirse durumuna göre verilmiş bir pozisyon. Ee, evet. Vardaki hakem de bunun ya onu verecekti ya onu verecekti. Evet, ya onu verecekti ya gol diyecekti ya da iptal diyecekti. Çünkü öyle bir pozisyon ki, ama ben baktığım zaman bizim taktik kameramız da var maçı çektiğimiz. Ya, o site'e ikna olmadım. Öyle söyleyeyim. Devre arasına geldiğimiz zaman ilk işim bunun konuşulmasını yasaklamak oldu takım üzerine. Bunu konuşmayacağız. Fena gitmeyen bir oyun var. Beraberliği de yakaladık üstüne iki dakika sonra. Evet, orada da gol atabilirdik ama e, sonuç olarak şunu da diyemem ki penaltı olsa iki bir olacaktı. Belki o olmayacaktı ve bir bir içeri girdik. E, biz işimize bakmalıyız. O bize bir şey getirmiyor artık. Oyuncularımı bir kere pozisyondan uzaklaştırdım. Bundan dolayı oluşan gerginlikten uzaklaştırdım. Ve taktik uyarılar, ikinci yarı neleri daha iyi yapabiliriz konuştuk ve dediğim gibi sahada her şeyden önce iyi bir enerji vardı. Bugün benim için en önemli olan şey buydu. Çünkü oyuncularınızla konuşuyorsunuz, çok şey söylüyorsunuz oyuncularınıza. Bunu böyle yapalım, enerjimiz düşük, daha savaşmamız lazım. Bunlardan herhangi bir reaksiyon saha içerisinde size dönmediği zaman e, bu sefer de e, başka şeyleri sorgulamaya başlıyorsunuz. Ama ben bugün bunu gördüm.